Merhaba, Umut Özkan ben. Ee, otomotiv tekstil sektöründe çalışıyorum. Ee, yaklaşık bir iki yıldır bir aile işletmemiz var. Ben de onların ikinci kuşağı oluyorum. Ee, üniversite eğitimimi Antalya'da aldım. Turizm işletmeciliği otelcilik mezunuyum. ActionCOACH Bursa ile annem sayesinde tanıştım aslında. Ee, Hepşen Hanım'la annem cesur yürekli kadınlardan arkadaşlar. Daha sonra bana böyle bir tavsiye etti. Dedi böyle bir program var, katılmak ister misin? Hepşen Hanım geldi ve bize bir sunum yaptı. Daha sonrasında güzel sonuçlar elde ettiğimizi düşünüyoruz. Bu daha sonra bana böyle bir tavsiye etti. Dedi böyle bir program var, katılmak ister misin? Hepşen Hanım geldi ve bize bir sunum yaptı. Daha sonrasında güzel sonuçlar elde ettiğimizi düşünüyoruz. Bu programda çok fazla şey öğrendim. Bunları yani bu kısıtlı şeye sığdırmam mümkün değil ama en çok beni etkileyen kısmı e, disk analizi sayesinde satış tekniklerindeki e, daha rahat bir şekilde karşındakini algılayıp ona daha rahat bir satış sağlamak oldu. Bu analizin tabii içeriği çok farklı. Onları burada yaşasanız daha iyi olabilir. E, bu süreçte kendime ve işime çok fazla değer aldım. Kendimi kesinlikle e, bir gözden geçirdim ve kendime burada alabildiğim şeyleri aldıktan sonra işime de bunları yansıtmaya çalıştım. E, işimle ilgili e, daha genç, daha çok dinamik bir yapım var. Ailem daha fazla böyle risk almayı sevmiyorlar. Ben biraz daha atak bir şekilde buradan sonra biraz daha hareketlendi ve hani onlara da belki bir şeyler katmış olabilirim. Ee, burada e, aslında bir şey değiştirmekte zorlanmadım. Ee, yani buraya adapte olduktan sonra bu süreç sizi alıyor ve işinizde çok daha böyle aslında harekete geçiriyor sizi bir nevi. Net bir cümle söylemek olursa sizi koç birlikte alıp aslında düşündüğünüz şeyler mutlaka var. Ama işletmede sizi harekete geçirip e, size daha çok katma değer sağlıyor. Bakış açılarınızı değiştiriyor. Vizyon, misyon katıyor. Daha ve birçok şey aklıma gelmeyen şu anda. Ee, Buradan eee ActionCOACH işletme koçluğu hakkında ha, diğer işletmelerin bir kere kesinlikle bir işletmenin e, bir koçu olması gerektiğini düşünüyorum. E, bu koç sizi e, mutlaka harekete geçirmek anlamında buradaki aldığınız eğitimler sayesinde size böyle katkılar yapıyor. E, bir otobüs yolculuğuna çıkıyorsunuz. Orada e, bir tepede ulaşmak istediğiniz bir hedef var. Orada yanınıza aldığınız insanlar var. Burada belki yolda vedalaşıyorsunuz. Belki onlarla birlikte tepeye çıkmaya çalışıyorsunuz. Ve sonuçta güzel şeyler ortaya çıkıyor. Bu iki aylık bir süreçte ben çok güzel şeyler öğrendim.